Evet, işte yeni Türkiye Sayın Afşin. Bakalım sağlık alanında yeni Türkiye'yi nasıl yazmışlar, aktaralım. Artık internette kuyruğa giriliyor, randevu için haftalarca bekleniyor, hastadan katkı payı da alınıyor ve bunun yanında doktorlar yurt dışına kaçıyor, sağlıkçılar dayak yiyor, bebekler para için öldürülüyor, sigortalıların parası ise özel hastanelere aktarılıyor, akıtılıyor. Özür diliyorum. Bu şekilde efendim sağlık alanı da işte yeni Türkiye başlığı altında. Ne diyorsunuz Sayın Afşin?
Ya bu yeni Türkiye ile ilgisi cümle yeni Türkiye ile ilgisi yok.
Evet.
Ee, bir kurum eğer bu sorunlar varsa, tespit edilmişse o kurumdaki e, sorumluluktan geliyor. Siz bizim şeyimiz şu, eski dönemde de şimdi Fatih'in dediği gibi. Siz masaya, masaya adam değil adama masa bulma esprisi var ya. Eğer siz bu kalifiye eleman koyarsanız, bak çok iddialıyım. Bunların hiçbiri olmaz.
Evet.
Gerçekten olmaz. Ben de yaptım sağlık müdürü. Ben de üst düzey bürokratlık yaptım.
Evet. Evet.
Siz bunun hakkını vereceksiniz. Eğer benim bana bir kulağıma geliyorsa, zavallı bir insan üç aya ultrason veriyorsa, vallahi ben bakan da olsam, müsteşar da olsam kalkar giderim ya. Kardeşim siz niye bunu böyle veriyorsunuz?
Evet.
Yani sorun sadece onunla değil. Yani sıra bekleme, hasta e, tüp yoğun bakımdaki olay. Zaten yargıya intikal etti. Bunların diyorum ilde, il sağlık müdürü ve vali
Evet.
e, çok önemli. Hatta bir espri vardır benim şey yaptığım. Eğer taşra çalışmazsa merkez <laughs> kokar demeyeyim de işte merkez yanar.
Evet.
Bizim tüm kurumlarda, tüm bakanlıklarda önemli olan taşranızın, yani ildeki sorumlunuzun çalışması.
Evet.
Siz bu sorumluluğu yaparsanız ne kimse sıra bekler, ne ilaç sıkıntısı olur, ne az önce söylediğiniz sağlıktaki problemler olur. Önemli olan bunları halletmek. Yani yönetmelikle mi yaparsınız eğer eksikse, işte kanunla mı yaparsınız? Yapabilirsiniz ama adam yerinde oturursa. Şimdi Ankara'da bazı hastanelere gittim. E, yani argo şey söylemek istemiyorum. Yerler toz toprak. E, bunun denetlersen bunları görürsün. Denetlemezsen e, başhekim de her gün gezmesi lazım. Yani biz de yaptık. Bütün olay yöneticinin çalışkanlığı ve başarısına bağlı.
Evet.
Senin eline her şeyi veriyorlar. Siz bunu yapmazsanız işte ortaya çıkıyor. Aile hekimi sorunu varsa yukarıya bildireceksin kardeşim. Bunun da onun da vazifesi yine sağlık müdürlüğü. Bunların hepsini tespit edeceksiniz. Denetimlerdeki eksikleri yapacaksınız. Olan vatandaşı oluyor. Yani e, vatandaş çekiyor sıkıntıyı anlattığınız kadarıyla.
Çok doğru.
E, ama öyle eski Türkiye, yeni Türkiye değil, bir tek Türkiye var. Herkes bilsin. Sen o Türkiye'yi kanunlarını uygulamazsan, çalışmazsan, kalifiye değilsen Adını eski de koyarsın, yeni de koyarsın. Üstüne katacaksın. Her gelen bürokrat aslında biraz daha yirmi birinci yüzyılın şartlarını katması lazım. Daha çok faydası olması.
Daha da e, geliştirmek gerekiyor aslında.
Tabii canım.
Her geçen yıla göre gelişiyor.
Olduğu yerde durmanın eskisi yenisi yok.
Değil mi?
Ben hep söylüyorum. Bakın eleştiri yapacağınıza, muhalefet de olsa, iktidar olsa. Kağıda yazın kardeşim.
Çözüm, çözüm odaklı olmak lazım.
Yaz. Çözüm, hep çözüm olacak. Al bak bunun çözümü de getir.
Yani sonuç ne? Ne olacak? Evet.
Getir. Aşılamada mı sıkıntı var? Sağlık e, diyorum ya, aile hekimliğinin ben iddia ediyorum konsept bina yapmaları lazım. İlk konsept. Hiç adam kendi para, devlet aynı araba taksi duraklarını gö- görüyorsunuz ya Ankara'da. İki artı bir odada güzel bir konsept.
Evet.
Adamın eline hemşiresini de vereceksin. Telefonla randevu alacak kişisini de vereceksin. Bu kadar rahat edecek.
Evet.
Bir, bir bakıyorsun üç katlı bir sağlık evi, şey, aile hekimliği. Bir bakıyorsun e, yer altında bir şey.
Evet.
Olmaz.
Olmaz. Evet.
Yani onun için bu konsepte yeniden dönülmesi lazım. E, onlar da bu şartları, fiziki şartlara kavuşması lazım.
Peki. Evet. Evet. Peki eğitim alanında da her gelen bakanın sistemi değiştirdiği yazıyor.
İşte,
Ee, Yeni Türkiye'de öyle diyelim artık, öyle yazılmış, öyle aktarıyorum. Fırsat eşitliği kalmadı. Eğitim tarikatlara emanet edildi. Bunun yanında üniversite sayısı arttı ama eğitimli lise düzeyine indi. Eğitim diplomalı işsiz genç sayısı patladı. Gençler çareyi yurt dışında aramaya başladı.
işte ülkede en büyük sıkıntı gençleri anket ya da soru sorduğunuzda bir saat içerisinde yurt dışına giderim cümlesinin ortaya atılması.
Evet.
Ülkesini terk etmek isteyen genç olmaması lazım ülkemiz.
Gitmek istiyorlar Sayın Afşin. Türkiye'de artık e, gelecek gör, göremiyoruz diyen gençler var.
İşte yani bunu, bunun durdur, durdurmak da kolay. Bakın ilk defa yine de hep, hep böyle akıl veriyoruz.
Evet. Ne yazık ki böyle.
Şimdi Hollanda'da yok diye duysun bu dediğimi.
Evet.
Bir doçent profesör olmak için eğer Ankara'da doçentse Van'da iki sene çalışmak zorunda Ayten Hanım. Profesör olmak için.
Evet.
Böylece ülkenin her ilin, ülke ilinde bilim adamları orada da çalışıyor ve orada bilgi götürüyor. E bizde şimdi bütün üniversiteler oldu. Adam bir bakıyorsun uzman doktorla, şey uzmanla ya da doçentle e, butik üniversite açmış. Şimdi bizde nitelik değil, nicelik. Sayı öneme çıktı. Olmaz ki. Kalite, nitelik. Bunun için iyi öğretmenlerle, iyi hocalarla. E tamam yaş yaşlı bazı yaşlı yine değerli profesörler var ama e, yazık. Siz e, kaliteli, nitelikli, şimdi söylüyorum şeyler farklı olmaz diye ben tıptan anlatıyor söyleyeyim. Şimdi biz bizeyiz. Bu anda eğer eğitim, öğretim hocası olmayan tıp fakültesiyle Hacettepe'den mezun olan e, bir tıp fakültesi öğrencinin bilgi ve deneyimi farklı olmaz mı?
Tabii ki.
E siz yazık. E diğer taraftan bir de eksiklik şu. Avrupa'da Her sene YÖK benzeri bir kurum toplantı yapıyor Ayten Hanım. Diyor ki bizim kaç tane işletme fakültesi açmamız lazım? Kaç kimya mühendisi? Kaç eczacılık?
Evet.
E şimdi düşün. Bir yanlış olmasın, senede beş bin mi dört bin mi avukat mezun ediyoruz. E kardeşim e bakıyorsun avukat şu anda asgari ücretle çalışıyor. İşletme fakülteleri her üniversitede var. Bitirdiğinde çocuk ne yapacak? Çalışma alanı da yok. Asgari ücretle de iş bulamıyor bazen. Onun için YÖK bence mantıklı olarak toplanacak. Ülkenin hangi branşa ihtiyacı var? Ben geçen gün söyledim. Kardeşim psikolog, hep söylüyoruz ya rehabilitasyon. Bu ülkenin psikiyatristine, psikoloğa ihtiyacı var benim maaşımdan.
Kesinlikle katılıyorum.
Şimdi acilen üniversitelerdeki psikolog, sayı, psikolog sayısı azsa sen şu anda asgari yüz bin tane biyolog açıkta duruyor Ayten Hanım.
Evet. Ya.
En az. Alırsın o biyologları. Aynı öğretmenlerin gördüğü gibi şey kurslarına gö- götürürsün. Ee, özel eğitimler verirsin. Olur sana rehabilita elemanları.
Elemanlar.
İddia ediyorum şu anda Türkiye'de yüz elli bin ebe hemşire bekliyor. Neden? Geçmiş politikaların da yüzünden. Şimdi gittiler Sağlık Bakanlığı'na bağlı bu hemşirelik okullarını Milli Eğitim Bakanlığı'na bağladılar. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanınca hastane, okul diyelim ki Bursa'da, e, hastane Kütahya'da. E, kimisi eğer hastaneler izin vermezse doğum yaptırma sıra sayısı olmadan ebe oluyor. E bu zavallılar hayata köy çocukları çoğu da bir an önce atılsın diye aile bunları ebe hemşirelik bir de özel okullara gönderiyorlar. dört sene para veriyorlar. Oluyor mu sana yüz elli bin birikinti? E sen diyorsun ki K P S S ile bunlar girecek. E K P S S'de geçen sayı belli.
Evet.
E çocuk şimdi bitirince inanın yüz bine yakında şey vardır.
Ne yapsın?
Yani işte öğretmenler de hemen hemen öyle.
Evet.
Yani onun için yok bir planlama yapması lazım. Bu ülkenin hangi branşa, hangi e, konuya ihtiyaç. E bizim doktor arkadaşlar şimdi bir de şaşıracaklar. Türk Tabipler Birliği de hata yapıyor. <laughs> İlk defa değişik bir yorum anlatayım.
Nerede hata yapıyor hocam?
Ben Sağlık Bakanı ya da devlet olsam bir tane doktor yurt dışına çıkamaz.
Evet.
Şimdi tabii.
Öyle mi? Nasıl yapacaksınız?
Evet.
Yurt dışı yasağı mı? Nasıl olacak? <laughs> Gidemez.
Gidemez Ayten Hanım.
Hmm.
Şimdi bakın. Almanya, Avrupa o kadar karlı ki. Aynı pilot gibi askeri de düşünün. altı yıl biz bu çocuğa eğitim veriyor muyuz?
Evet.
bir buçuk milyon ya da beş milyondan aşağı bir doktor mezun olmaz. Bir de güzelce ne yetiştiriyor muyuz? Dünyanın en iyi tıp eğitimi Türkiye'de.
Evet.
O da elde çantada iki.
Bir de Almanya, ben biliyorum, almak için iki yıl yabancı dilin üç sınava giriyorlar. İki de bilim sınavına giriyorlar. Oluyor mu çocuk canavar gibi bir doktor? Hazır asker. Gel kardeşim. Al sana bir de beş bin euroyu, yedi bin euroyu bizim şeyimize göre çok sanıyorlar. Ya yüz elli bin lira, onların parasıyla beş bin euro zaten Almanya'da üç bin beş yüz euro kira.
Kira.
E doktor olarak gidiyorsun. Tabipler Birliği'nin bir maddesinden faydalanıyorlar. Bakın ben her sene ne yaparım? Bize de yapsın.
Evet.
Yurt dışına gitmek için doktor Türkiye'deki sınavı geçmeden yollayamazsın. Bilim sınavına sokacaksın. Bir, bir de Avrupa'da, bizim Türkiye'de de yapılması. Amerika'da mesela jinekolog üç yılda bir imtihana girer Ayten Hanım. Bu bilgisini tazelesin diye. Biz de Allah selamet versin. Kadın doğumcu, yani bir örnek veriyorum. Mezun ölene kadar kadın doğum işini yapabiliyor.
Evet.
Şimdi on yedi bin tane ne demek? Gel kardeşim sen on yedi bin tane bir saniye yani tamam kaçıyorsun da yine de Türkiye'de belirli seviyenin üstünde maaş alıyorsun. Doktor arkadaşlar yanlış anlamasın. Ama bu genelde ekonomik nedenle gitmek istiyorlar. Yani herkesin e çünkü otuz iki yaşında hayata atılıyorsunuz Ayten Hanım.
Değil mi?
İhtisastı, okuldu. Herkes çalışmadan bir doktor olunmaz. Kopya ile tıbbiye bitmez.
Doktor ol.
Önce anlaşalım.
Tabii tabii.
Yani bir de Türkiye'nin en zeki sayılan, biraz şövenist diyeyim, çocukların kazandığı bir branş. E sen şimdi onların gönlünü alacaksın. E birazcık da ekonomisini vereceksin. Ama gitmeleri yanlış. Göndermem. Yani ben <laughs> olsam yine <laughs> kesinlikle göndermem.
Kesinlikle göndermem diyorsunuz.
Hepsi de kalırdı. Biraz kızsınlar bana ama ne yapsınlar ailelerinin ekonomik neden ama bir de ülkeye, ülkenin ekonomik şartlarıyla hocasıyla okudunuz kardeşim.
Değil mi?
Yani sen benim ülkemin doktorusun ama Almanya uyanık.
Değil mi?
Aynı altmış yedideki bizim duymuşsunuzdur, işçilerimizin dişlerini yaptırıp yapmadan böyle özel kıyafet eğitimle götürdüler. Dört dörtlük güzel işçi buldular.
Değil mi?
Almanya'da şimdi dört dörtlük doktor buldu. Bilimini tazelemiş, yabancı dili öğrenmiş. Aa, bir lira da harcamadan gel kardeşim bizim hastanemize. Bak yedi bin euro, beş bin euro para değil Avrupa'da.
Değil mi?
Tabii. Bilmiyorum, bana kızmasın meslektaşlarım ama onları çok seviyorum.
<laughs> Değil mi?
Ama Türkiye'de rahata ermeleri daha doğru, onların desteklenmesi daha doğru yani.